Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber vlog çekiyoruz. Yok olmadı. <laughs> Merhaba, bugün sizinle beraber vlog çekiyoruz.
Şimdi merhaba, vlog çekiyoruz birazdan.
O zaman geçelim.
O zaman geçelim.
Herkese merhaba. Bugün, bugün sizinle beraber bir günlüğüne abla oldum videosu çekiyorum.
Merhaba, abone olmayı unutmayın. Nere? Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, bugün video çekeceğiz. Sonra da gülümseyin.
Evet arkadaşlar, şimdi biz mağazaya geldik. Bu Hira adı. Benim kuzenimin çocuğu. Şimdi mağazada çekeceğiz. Çekebildiğimiz kadar, sonra görüşürüz.
Bak,
Tamam hadi gel.
alalım.
Şimdi dondurma almaya geldik. Beyaz dondurma istiyor. Şimdi o zaman geçelim.
Bunu, bunu aldık.
Aldık.
Şimdi evde yiyeceğiz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz mağazadan çıktıktan sonra dondurma yedik aldığımızda. Sonra parka gittik. Parkta da çekemedim. Sonra da zaten gitti. Öyle oldu yani. Onunla kapatmak isterdim ama gitti. Bu videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Abone olup, olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.